Dövmeli bir kadın seni etkiler mi?
Gidelim.
Etkiler.
Niye etkileyemiyorsun ki şimdi anlamadım.
Kadın bu diyorsun.
Gidelim.
Bir tane bak kadının bir tane dövmesi var.
Dövmeli bir erkek etkiliyor.
Tamam mı? Kadın çok güzel bir kadın ama göğüs arasında.
Kadınlarda dövme çekici geliyor mu?
Sınırlı ve kontrollü dövme çekici.
Ya da neresinde çekici gelir?
Bence neresinde çekici gelmez.
Bir
Daha doğru bir soru bence evet.
Evet.
eee, şu bölgedeki olan dövmelerden.
Full mü? Full kapalı.
Ya böyle bir yani erkekteki keleş yapılan dövmeler var.
Bir tane orada dövme var.
ya, Onun o kadındaki versiyonu var böyle hapishane dövmeleri.
Şurada dövmesi var kadının. Şurada ama tam böyle boğazının altında.
Çakal
Bu arada
Bir tane var.
yazan bir kız vardı.
Bir tane dövmesi orada var.
Hatırladınız mı?
Yıldız yapmış. Sallıyorum mesela. Ne anlama gelir bilmiyorum.
Yıldız.
şık bir şey okey.
Burada ama bak.
Tamam ne olacak?
Orada bence olmaz ya.
Bence orada evet.
Tehlikeli o.
Ya
Evet.
Bak şu şurada olabilir.
kulak arkasını da ben hiç beğenmiyorum. Ben orayı hiç beğenmiyorum kadında.
Hani.
Kulak arkası.
Oğlum o daha tehlikeli ya.
Hayır.
Ama bir tane küçük atıyorum bir
Kulak arkası altı.
Evet, minimal
oralar bence güzel. Yani şey, şey değil hani itici gelmez.
ama boğazın burasına yapmış.
Bir tane var burada. Başka yerde var mı şeyi getirir o.
Şurada da olabilir kadının.
Okey oralar okey.
Orada da okey bence.
Neresinde çekici gelmez sana? Bak bir kere full dövmeli kadın itici.
Neresi? Bak şu işte şu.
Bak full dövmeli kadın itici mi?
Şu. O zaten tamam amına koyayım. Şöyle böyle göster.
Belle don't stop.
Onlar çekici.
Tag life falan yazıyor. Burada. Yok onlar tabii dövme, kaşlar dövmeli şuralarda.
He bak kaşlar maşlar böyle burunda var.
Şuralarda damlalar mamlalar falan böyle yok.
Şu...
Onlar olur.
Yüzde bir kere kesin olmayacak abi.
Yok yok.
Hani öyle çok çok böyle sert gelir yani o kadın.
Yok. Ama böyle en rahatsız edici dersen şu.
Kolu full dövme.
Şu parmakların şuralarında olanlar.
Oo oralar kötü.
Hmm.
Tehlikeli. Hapishaneden 6 ayı var. O yatmış çıkmış.
Evet.
Bir de şu burada yapılan dövme. Yani Atatürk falan değil imza imza demiyorum.
Peki,
Atatürk dövmesi de yaptırmasın bir kadın ya.
Ya, ya o da zaten çok şey oldu.
peki en çok nerede çekici gelir?
Çek yani nerede?
En çok.
Sinan'ın dediği.
Bel.
Bel diyor.
Bel.
Bel üzerine don't stop.
Bel bel.
Bende.
Şurada dövmesi var kadının bacakta.
Gamzeli bel. Gamzeli bel.
He? Burada.
Ora değil de bence yan taraf daha iyi.
Hayır hayır. Çek, itici gelir mi?
Yana. Evet.
Evet.
Ne ama?
Önde itici geliyor bana. Önde.
Şurada bak tam böyle hani oturduğunda tek bir tane bacak ama büyük böyle hani.
Çift mi? Ne?
Fark etmez. Kuru kafa var amına koyayım.
Altı patlar.
Aman amına koyayım kafada olmasın ama.
Kalp var. Kalp.
Şey fiyonk
Kırık ama. Kırık kalp.
Veya atıyorum burada melek var.
kurdale.
Abi şurası çok tehlikeli abi.
Dövmenin bak dövme bu arada dövmenin şeyi önemli. Kalitesi önemli.
Ama abi burası kötü değil mi ya?
Bence değil.
Aa.
Dövmenin kendisi de önemli.
Yani oraya ne
Ya tamam burada
Bence
yaparsan yap.
melek var ya melek.
oğlum dövme. Ama oğlum Melek Tuzla'da sahilde mahalle arası bir yerde mi yaptırdı yoksa gel.
Hazreti İsa.
Abi ne alakası var yani
Şurası
Hristiyanları almayalım karşımıza.
dövmenin
Oğlum dövmenin kalitesi çok net insana
şurası şurası kötü abi. Şurası
orası bence
iğrendiriyor.
burası burası senin dediğin işte o
de yani.
Bence burası evet. Burası tatsız.
6 ay yatarı var o kadının.
6 ay yatar bence 50'de başlar ya.
Şura baldır
Ya şey değil itici.
Okey.
arkası.
Okey.
Orada kadın da itici.
Oo kadında kalf dövmesi. Bence de çok kötü
İtici bence.
Erkekte erkekte oluyor genelde kadında da
ya.
O da o da itici.
Şu bilek yapıyorlar.
Ya bak.
Bilekte yapıyorlar kadınlar genelde.
Bak bilekte olabilir tamam mı kadının?
Bilekte olabilir.
Bak bilekte bak bilekte güzel kadında.
Ayak bileğinde yapıyor. El bileği değil, ayak bileği.
Ha, orada da güzel. Kötü değil.
Evet.
Ya itici de gelmez.
Küçük bir dövme minimal.
Yani boyunda olabilir. İşte boynunda olabilir. Hani kolunda olabilir şuralarında.
Şuradan böyle gidiyor.
Sırt.
Git nereye gidiyor?
Sırta gidiyor.
Nereye kadar gidiyor?
Tam o kalça üstüne gidiyor.
Okey.
Böyle eski Türkçe yazdırmış amına koyayım.
Belinde var. Okey.
Kökte İngilizce.
Ya bunlar itici değil.
Evet.
Ama böyle full kolunu giydirmiş.
Oğlum o yok onlar zaten. Tamam.
Burada var.
O zaman şey.
Kaşında gözünde.
Tamam bende kol şu şuralardaki o ince küçük o rahatsız edici dövmeler.
Bende şu böyle hani o etek boyu arasındaki hani o böyle büyük bir dövme varsa o kadın ters abi.
Ya evet o biraz sıkıntı.
Ters. Agresif kadındır o.
Ee, biraz da şey. E, evet agresif de bırak amına koyayım.
Mafya.
Boş ver ben şimdi daha şey yapayım.
Agresif kadın ya. O agresif abi o kadın belli.
Çünkü bir de onu göstermek için ki modeli olacak.
Yo hani şort işte yazın tatile gitti. Bikini giydi.
Tamam işte.
Gözük ay, gözüksün istiyor çünkü.
Onu göster onu gözüksün istiyor.
Bu arada kadın her dövmesi gözüksün ister.
Mesela göğüs arası
Evet zaten.
Uf çok kötü.
Oğlum o sıkıntı ya. Oraya zaten yaptırdığın an çıkmaz o dövmeci.
Çirkin. Güzel durur mu orada dövme? Etkilenir misin?
Yok oğlum hiç hiç la şey değil.
itici durur bence.
Peki dövmeli bir kadın seni etkiler mi?
Etkiler.
Etkiler.
Niye etkileyemiyorsun ki şimdi anlamadım.
Kadın mı diyorsun?
Nasıl yani etkiler oğlum.
Bir tane bak kadının bir tane dövmesi var.
Dövmeli bir erkek etkiliyor.
Tamam mı? Kadın çok güzel bir kadın ama göğüs arasında.
Ya karakter uydu, her şey uydu muhabbeti. Ge- Bu çünkü olan 6 aylık muhabbeti gibi.
İlk o fotoğrafı gördün kadında. Konuşuyorsun diyorsun ama daha yeni başladın.
Ha o, o.
Daha hiç hani bir muhabbet ilerlememiş. Instagram'dan işte eklediniz birbirinizi tamam mı?
Ya
Fotoğraflarını gezdin. Genelde hani normal fotoğrafları var ama bir tane ona denk geldin.
ön yargı yaparım ben de öyle bir pis bir şey var, huy var.
He.
Ön yargı geçmiş dedim, sıkıntı dedim, uy dedim, o dedim hiç uğraşamam dedim.
Daha hiç konuşma yok.
8 milyar insan var dedim geçerim.
İşte etkiliyor demek ki amına koyayım işte. Gördün mü?
Etkiliyor, etkiler.
Yoksa hani tanıdığın karakterini beğendiğin bir kadının orada dövmesi olması.
Ama kışın tanıştım. Gör.
Sen tanıştın görmedin bak. Instagram'da gördüm diyorum. Fotoğraflarına bakıyorsun.
Ya gördüm ama ben gördüm.
Tamam.
Ben kışın fotoğraflarda diyor, kışlık fotoğrafları gördüm ama.
Mevsimlik mi atıyor bana fotoğrafı?
<laughs> Var ya öyle yaz, sadece yazlık var. Planı o, o potansiyel. Sadece yaz fotoğrafı var. Hiç kış gö he.
Gezdikçe fotoğraf atıyor.
Hiç kış göstermiyor. Evet.
Neydi başka?
Diğer bir konu kadınlarda göbek dekoltesi çekici geliyor mu?
Abi bana çok itici geliyor ya.
Göbekten kastın nasıl? Bendeki göbek gibi mi oğlum?
Ya crop.
Bende rahatsız eder. Bendeki göbek kadında varsa rahatsız eder.
Ya abi işte ya ben şuna şey oluyorum.
O crop. Ama şık böyle şeyler okey.
Bir kadın neden göbek dekoltesi vermek istiyor?
Bu arada evet göbeğinin erkekteki hoşluğu var mı?
Ya göbek bir çekici geliyor mu bir erkeğe?
Yok bende yok.
Her yeri kapalı göbeği açık.
Ya crop giyim seviyor ama bunun bir Tamam olabilir ama şey diyoruz hani sen dedin ya neden istiyor gö- göbek dekoltesi vermeyi?
Abi crop dediğin şeyin göğüs dekoltesi de olabilir. Bak olabilir. Yok.
Bunun bir cevabı var mı ki? Yani crop giymeyi seviyor mesela genel
İşte o.
Bir erkek
anlamda.
Olabilir.
göbek deliğinden ya da göbek çevresinden hoşlanır mı?
Evet erkek olarak cevapla mesela hoşlanır mısın?
Hoşlanmam işte.
Ben de hoşlanmam.
Tam da itici gelir bana.
Evet.
Nasıl tutmuş bu şey lan bu fulya acaba?
Bence kadın dekolte vermek istiyor. Başka verecek bir yer yok.
Orayı veriyor işte.
Hayır açılabilecek bir nokta ya.
Çok sert oldu bu ya.
Abi. Abi göğsü küçüktür.
Çok sert oldu.
Göbek açılınca sorun olmayacak bir nokta.
Götü küçüktür. Evet bu arada aynen.
E ama ne kadar rahatlatabilir ki bir kadını?
Abi kadın şimdi dekolteyi
Hayır.
Hayır dediğiniz mantık,
vermek istiyor ya.
Evet açmak
mantıktaki bir kadın dekolte vermek istiyor.
Bak kadın evet dekolte vermek istiyor ya.
istiyor ya.
Tamam giy tight, giy etek.
Kadın aslında dekolte vermek değil dikkat çekmek istiyor.
Evet.
Hayır. Tamam işte ortamda dikkat etek giyemiyorsun o gün.
Tamam.
Şirkette ya da işte işinde etek giyemiyorsun. Veya kadın kendisine eteğin yakışmadığını düşünüyor.
Peki daha estetik göründüğünü düşünüyorsa?
Bacakları çarpık belki. Kendine göre bak bu arada. Bizlik hiçbir yorum yok erkeksi daha. Kadın önce kendine göre giyiniyor ya. Abi benim dedi bacaklar da güzel değil ya. Göğüs de yok. Ne yapacağız?
Göbek iyi.
Omuz aç.
O da e, kemikli.
Ha.
Sallıyorum. Ha diyor ki ben bir yerimi açacağım abi.
Evet.
İstiyorum.
ya benim de bir dekoltem olsun istiyorum ya.
Tamam o zaman göbek.
Göbek. Göbek şirkette eleştirilmez iş ortamında.
Hareket katsın.
Yo nasıl eleştiriyoruz?
Abi göbek dekoltesi.
Eleştirilir ya.
Eleştirilmez.
Eleştirilmez oğlum.
Tamam eleştirilmez zaten hiçbir yerde eleştirilemez de eleştirilir yani.
Hayır oğlum crop'la geldi. İş, şey, sadece crop'la işe geldi.
Gelsin ne olacak ki?
Tamam bir şey olacağından demiyoruz ama Türkiye şartlarında crop'la işe
Oğlum amına koyayım her dekolteli şey mi şey mi?
Hakikaten ben niye şortla gidemiyorum?
gelen bir kadından rahatsız olurlar mı? Olurlar yani.
Abi zaten kadın sen git kadın etekle gelirsen de gidebilirsin.
Nasıl hangi iş yerine sen şortla gidebilirsin?
İşte, işte gidilmiyor işte onu diyorum.
Etekle gelebiliriz.
Hayır.
Biz.
Kadın etekle gidiyor sen de şortla gidebilmelisin normalde.
Biz şortla gelebiliyor muyuz?
Evet.
E olmuyor ama işte.
İşte gidemiyorsun işte. Niye? Çünkü toplumsal bir kü- kabul o.
Ya devlet dairelerinde bile kadın o eteği giyebiliyor.
Hayır. Belli bir sınır var.
Tam bak burada tuttum zaten.
Tamam.
Orada tutmadım.
Ben onu ayarladım zaten sen rahat ol.
Öğretmen evet ben, <laughs> ben onu oradan şey yaptım. Öğretmende de var bu arada. Hani belli sınırda giyebiliyor.
Tamam.
Erkek şort giyemiyor ama.
Evet.
Ben bacağımı gösteremiyorum kardeşim.
Olmalı bu arada bence.
Ben, ben bacağıma güveniyorum.
Ama göbek dekoltesi niye var abi? Ben bu arada hadi geçtim her şeyi. Abi o yağlı, fışkırmış göbek dekoltesi verme ya.
Ya o simit simit muhabbeti var ya o simit muhabbeti
Evet. Verme yani. Ben senin göbeğini görmeyeyim abi. Beni hiç etkilemiyor zaten.
Abi estetikse abi göbeği yok hayır yağlı değil.
Göbeği mi? Yağlı ama estetik.
Gerçekten estetik bir göbeği var. Ve o yüzden giyiyor.
Tamam.
Bence zaten o yüzden giyiyorlar. Estetik gözüktüğünü düşündükleri için tam giyiyor.
Yo diğerleri de giyiyor abi.
Ayrı bir şey.
çay bardağı gibi.
Kiloslar.
Aynen çay bardağı gibi ince belli güzel bir
Ya olmaz abi giymesin abi.
Giymesin mi?
göbek yani.
Göbeği mi çay bardağı gibi?
Ya o şey yok. Et çe-
Ha tamam.
Vücudu diyor.
çekemiyorsun o
İnceden bir Adonis de var çıtırından.
He.
filinta gibi mi dedi?
Tamam giysin ama beni etkilemez.
Ha etkilemez evet.
Hmm.
Ben de tamam itici duruyor.
Beni etkiliyor sebebini bilmiyorum.
Sadece göbeği açık.
Hadi araştıralım.
Baktırır mı?
Sadece göbeği açık.
Baktırır ama dedin etkileme yok.
Ya etkilemeden kastım aynen.
Abi.
Yani hoşuma gidiyor.
Çıkar gözüm hemen yukarı.
Aa göbek dedim bakayım bir daha.
Hoşuma gidiyor ama şunu demem yani.
Bir daha bakar mısın?
Ne kadar güzel göbeğin var demem. Ama şey yani hoş duruyor.
İkin, evet ikinciye bakar mısın?
Estetik duruyor.
İkinciye bakar mısın?
Hani ikinciye bir yüze bakıyorsun işte ne bileyim başka ikinciye baktım diyorsa demek ki çok etkilemiyor.
Ha ikinciye bakmam abi. İkinciye bakmam.
Etkilemiyor demek. Dikkat çekiyordur sadece.
Evet.
Evet.
Göbek dekoltesi çok boş bir dekolte.
Krem şantin üzerine vişne gibi.
Mesela sırt da öyle.
Sırtın ama bazı şeyi var.
Diyorsun.
Aa indi mi?
Nereye? Ama göt oluyor. Sana sana sırtı sorduk be kardeşim.
Tamam tamam yatak. Tamam.
Yarıya kadar açık, sırt açık.
Hayır. Yarı yok oğlum yarı değil ya.
Göte kadar mı istiyorsun illa?
Evet o tam bitecek yer belli.
O etkiler.
Oha o çok o çok derin bir sırt yani.
Oğlum o da o da etkilesin kardeşim.
Tamam derin sı- sırtında derin işte
Tamam.
Ve
Sen çünkü sırtta
derin sırt.
normal.
değilsin orada.
Evet. Sırtın güneyi.
O etkilesin.
Sırtın devamında geleceklerle ilgileniyorum.
Evet. Sen ulan açılır mı diyorsun hani biraz daha.
Oğlum sırt diyor şurada bitmesin amına.
Tam bel üstünde bitiyor.
Yemez. Bel üstünde mi? Tam işte.
Aşağıda değil, göt üstü değil. Bel üstü.
Kuyruk sokumu değil.
Değil.
Aa yok kuyruk sokumunda biten bel ek şey yapar güzel olur.
Tamam, orada bitiyor. Etkiler mi?
Tamam.
Onunla bence göbek aynı. O saçma sırt dekoltesiyle
Sıralamada göbek arkada
Abi sırt bence daha
Bence sırt
olsun.
bir tık daha yukarıda
daha şey ya.
Sırt evet.
genelde ya.
etkiler mi sırt?
Ya dişi, dişil duruyor yani.
İlk 5'te 5 göbek olur 4 4 3 3 4 olur.
Bir kıyafet düşün. Tamam mı? Tek parça bir kıyafet. Sadece sırtı açık. O
Ön
İddialı geliyor bana sırt açıklıkları ya.
o kadar. Yarım.
Evet.
Sırt açıklığı iddialı gelmiyor mu?
Sırttan da etkileniyorsan kardeşim yokluk yani o.
Niye göbekten bence daha etkiler.
Allah Allah.
Hayır.
Göbekten etkilenen adam aynen sırttan da etkilenir.
Oğlum oradan etkilenmedik zaten.
Tamam ilk 5'e sokarsam 5. göbek 3 ya da 4 sırt yaparım.
Oğlum neresi 1 2 3?
Onunla ne söyleyeyim oğlum onlar benim şeyim.
1 2 3 ne ki 5 sırt oldu amına koyayım.
Oğlum göğüs dekoltesi.
Tam 1.
Bu arada bir ne harbiden?
E bir.
Biri konuşalım abi o zaman.
Etkile hayır. Şey anlamadım.
Tamam çok ışık ışık görmüş tavşan gibi
Etkileneceğin mi?
Evet yani kadına
kaldı.
Güzel duran mı?
yakıştığını dudan dediğini.
Sen şahsi yorumunu ver ya.
Ama kriter ne? Onu söylemen lazım önce.
Tamam.
Nasıl yani?
Hangisi?
Güzel durduğunu gördün.
Yani seksi mi, güzel mi, etkilendiğim mi, baktırır mı bir sürü kriter var ya.
Ta, ya ilk güzel olan kadına yakıştığını düşündüğün bir onu söyle.
Kadının kadının fiziğine göre değişir.
Etkileyici diyelim bence ya.
Göğüs ya da bacaktır.
Tamam ilk 1 2 işte tamam ben de 1 2
Kadının fiziğine göre değişir bu.
Evet.
yerim. 1 2 böyle gidiyor aynı şey.
Ha 3 ne? Onu soruyorum zaten mesela. 3 ne dedim ben? 1 ile 2 bu ya.
Omuz.
Omuz ne amına oradan da etkilenme ya. Amına koyayım.
Ayak serçe parmağı.
Bir eli var diyor. El dekoltesi ama. Onu sordum zaten. 3 nerede geliyor diye.
Omuz ya.
Şey dirsekler.
Aa. Şöyle tutulacak onlar.
Oğlum 3 yok ki zaten. 3 var mı 3?
Bilmiyorum ben ilk 5 derken sıralama düzgün olsun diye.
Bak bacak dedin. Göğüs dedin. Göbek sırt var. 4 5 yok ki.
Omuzu sokmaz mısınız?
Omuz ne amına koyayım?
Nerede kaldı? Bel kaldı. Sırt dedi. Ha, sırt dedi.
Tamam sırt, bel, göğüs, bacak.
Kalça.
Amına götünü mü açtı ya?
Tamam o.
Açmadı ama bacak mı gidiyor?
Bacak işte bacağa girer o.
Nasıl bacağa giriyor?
Ama dekolte diye geçmez o.
Arkadan bakınca mı bacak?
Şey dekolte diye mi geçiyor? Dar giydi kalçayı hatları belli etmek dekolte diye mi geçer? Bilmediğimden soruyorum.
Bilmiyorum. Dekoltenin.
Dekolte açmak.
Kapalı açmak değil mi?
Açmak.
O zaman da geçmez. Yani kapalı üstü ama o kalça şeyine belli et.
O açmak.
Ee, o açma.
O zaman o zaman olmuyor. Tamam o zaman omuz.
Dört tane var o zaman. Omuzda sende omuz ilk defa duydum.
Omuz nasıl bir omuz ya?
Şöyle güzel bir omuz.
Tamam yok anlaşıldı.
But.
Abi omuzun kötüsü nasıl ki amına koyayım? <laughs> Ya o
Oğlum kadında
Kötü omuz mesela. Mesela kötü omuz, güzel omuz.
Ya daha dik dik duruyordur mesela hani.
bak. Evet.
Abi her şeyin dik makbul.
etkiledi.
Sıla.
Sıla kim ya?
Oğlum Sıla. Sıla omzu.
Şey şarkıcı olan.
Şarkıcı Sıla omzu.
Sıla omzuna ama.
Sıla omzunu Sıla omzu
Öyle bir seksilik belirtisi mi var ya?
Biliyorum evet. Çıkıntılıdır ufaktan.
Sıla'nın omzu
Bakmadım kardeşim hiç.
Çok çıtırından kemiklidir.
diğer kadınlara göre Sıla'nın omzu bakıtılır.
Omuzdur ya.
Bir kıyafet giydi kadın tamam mı? Şuradan aşağısı full kapalı.
Kapalı.
Tek parça.
Buraları saçaksa açık olmalı.
Sadece omuz açık. Etkilenir misin?
Yok ya.
E onu diyorum oğlum zaten işte.
Ama ilk zaten 5'e sokacağım bir yer vardı o da o buydu.
Bende 5 yok 4.
Tamam ilk 4 o zaman öyle bakalım.
4 tane vardır.
Tamam 4.
1 ile 2 önemlidir. 3 ile 4'ün hiçbir...
Sen göğüs ve bacak dedin. Ama fiziğe göre dedin.
Ama o zaman standart bana göre değil. Herkese göre zaten öyle.
Tamam ama çok standart söyledin.
E ama zaten başka yok oğlum.
Ne ben söyleyince kızıyorsun ama.
Boyun uzunluğu.
O, omuz dekolte mi oğlum? Ha bu arada
Omuz dekoltesi.
Boyun uzunluğu.
omuzdan falan etkilenenler var.
Evet var.
Niye omuz dekoltesi de bir şey
Şey boyundan.
Boyun uzunluğundan.
yok yok oğlum.
Sen Kaan? Var mı 5? Dekolte türü olarak. Hani bak burası iyi oluyor falan diye. Güzel duruyor.
Bana bana da aynı aynı şeyler yani.
Kişisel yorum değil, genel düşünce olarak.
Başka ekle, eklenecek bir şey yok.
4 yani başka 5 yok.
Ama sen de tek bir şey söyle. Her şeyi söyledin ya.
Nasıl yani?
Bacak dedin, göğüs dedin, bir kalça kaldı zaten.
Omun dekoltesi yok ki kalçanın.
Kalça dekolte olarak demiyorum canım.
Dekolte yok.
Estetik olarak diyorum yani. Neresi?
Tamam estetik olarak bakarsan kalçada var. Ama o Aykut'un dediğine giriyor. O dekolte değil.
Dekolte olmuyor ya.
Giydiği kıyafetle belli ediyor diyor.
Aynen.
Yani dikkat çektiriyor diyor oraya.
Aç, ya açılacak yer olması lazım.
Evet.
Yalnızca dekolte olarak bakıyorsun.
Açarsa diyor beğeniriz.
Anladım. Bacak iyidir ya. Fino köpeği gibi koşarsın yanında.
Açmıyorsa ilgi alanı değil. Evet.
İlk ne etkiler? Bacak mı göğüs mü? Kadının güzel fiziği var.
Bacak.
Bacak abi.
Bacak.
Çünkü oradan bakmaya başlıyor.
Fizik evet. <laughs> Aya ayakta etkiler ki.
Ya ayak da etkilemesin ya.
Ya oğlum şey değil fetişlikten değil. Güzel bir ayak önemli amına koyayım.
Yok.
Değil mi kral ya? Değil mi? Değil mi?
Kestik.
Sinan değil mi?
Güzel bayağı hayır demeyiz ya.
Yok oğlum güzel. Bacağı çirkin ayağı güzel. Hani o etkilemez.
ya bir, bu bütün ya.
Kadın için de bu arada erkeğin ayağı güzel diye bir etkileme yoktur yani.
Erkeğin ayağı evet.
Erkeğin ayağı etkilemez.
Dur oraya geleceğiz şimdi.
Heh.
O bir sonraki sorumuz.
Erkek ayağı mıydı?
Hatta geçelim oraya. Erkeğin dekoltesi neresidir?
Hmm.
Erkek dekolte olarak şurasını açmak istiyor. Ha şurada mesela böyle tam böyle ortaya kadar açayım o gömleği.
O kadar da iki düğme açarım ben.
İki düğme ayrı aşağı kadar. Yarıya yaracaksın yani buraya.
Ama o şura gözükür yani.
İddialı olduğum bir gün 3 düğme.
Göğüs altına kadarki kısım var.
Bak bugün iddialı değilim.
İlk
2. Şu 3 ama bak şu iddialı.
Bakayım bir. Dört var bak.
Bak evet o iddialı.
İddialı bir gün.
Aç bir dördü.
4 çok fazla.
Heh.
Oğlum o abartı.
4.
O yaz gününde.
O, o kim biliyor musun?
Abartı abi bu. Çıkarayım tamamen.
Emircan İğrek. Emircan İğrek bu.
O Alaçatı'da.
Aa bu hemen. Alaçatı.
Heh.
Ha.
Bu değil ama bu çok çirkin duruyor.
Bu çok abi.
Erkeğin dekoltesi buymuş gibi pazarlıyor veya ayak bileği işte.
Şort giymek olabilir mi ya?
Bir tane şu.
Hayır benimki şey kısa pantolon gibi dar böyle götü dışarıda erkekler var ya.
He.
Öf çok.
Ayak bileğini açar sadece. Hani
Tamam Arda Turan modeli işte.
Evet.
üstte tişört mişört aynen. Böyle seksi bir tişört var. O çok seksi olduğunu sanıyor. Saçlar jöle. Sadece ayak bileğini açmış. Ha, Acaba kadın etkileniyor diye düşünüyor mu ya?
Ama onu kendi
Düşünüyor oğlum düşün. Bir erkek bence süslenmesini pü- tamamen erkek için yapmaz. Kadın kadın için yapıyor ya. Bir de hani de, erkek direkt
Erkek direkt kadın için yapıyor.
erkek kadın için.
kadın için yapıyor.
Kadın evet gerçekten giydiği her şey kadın için.
Kadın ortamdaki kadınlardan güzel gözükmek için onlara kötü gözükmemek için yapıyor. Bizde öyle bir şey yok. Bizde erkeğe ya, tipsiz de gitsen şu an kimse kimse şey ama kadın olduğunda farklı davranıyoruz.
Erkekte tam tersi var.
Hormon yapısı.
Adam giyindi etti. Ulan ne güzel oldum diyor. Yakın arkadaştan biri geliyor ibne gibi olmuşsun diyor.
Evet. Övme şekli.
Giydiğin şeye bak. Erkek hiçbir zaman erkeği övmez abi.
Kötüleme. Evet. Kötüler.
Aslında övme. Piçe bak lan.
Kötülüyorsa ya beğenmiştir ya seni hani çok samimi gördüğü içindir. Kadın da tam tersi kadını kötülemez. Yakışmış ya sana gidiyor der.
Aynen.
Bizim adaş yapıyor ya onu. Aykut çok yapıyor biliyor.
Ya aman okuyayım geçen burada bir tişört giydim.
Aykut yapıyor.
Beyaz tişört. Tamam normal sadece V yaka. Şurada bak V yaka.
Küçük bir.
Bu kadar V. Giydim. Geldi buraya. İbne gibi olmuşsun diyor.
Direkt ilk cümle.
Oğlum hani burada falan değil ha V yaka. Şurada lan. Yuvarlak değil V o yaka. Aldığı tişörte bak amına koyayım diyor. <laughs> Ya bir amına koduma bak ya. Geldi iki dakikada gömdü bizi.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Erkekte dekolte bence tişört. Nasıl tişört ama? Dar veya oversize. Dar bir tişört erkekte e, hayır şöyle iddialıdır bence kadına nazaran.
Ama dekolte olmaz ki. Dar olur. Oversize olmaz. Oversize de evet kadına göre daha çok iddialı erkekteki.
Evet.
Ama erkeğin çok bir dekolte yeri yok.
Dekoltesi yok.
Yok yani yeri yok erkeğin.
Abi o abi hayır şöyle
Burası işte.
Şeyi var sadece erkeğin makyajı derler ya sakalı ya da saç falan muhabbeti.
işte. Ya şey olabilir.
Ama dekolte değil o.
Dikkat dekolte de makyaj olarak bakalım.
Ya şimdi dekolte dediğim şey fiziki değil mi abi? Tamam kadında mesela bir dakika kadında kadınlığı gösteren şey işte deminden bahsettik.
Evet. Tabii tabii fiziki.
Göğüs işte kalça bacak dedik.
Erkekte yok.
Erkekte de sorarsan ben yıllardır hani yorum yapıyoruz sporla ilgileniyor bilmem ne.
Omuz.
Omuzdur, koldur.
Evet.
Evet bu arada omuz kol.
İşte mesela kol.
O da işte tişörtte falan.
Erkeği gösteren kol derler ya mesela.
Güçlü durması bence kadın için de evet.
Ha güçlü durması.
Üçgen vücut.
Bilekleridir, bilmem nedir. Ha üçgen vücuttur.
Ha. Çok abartı olmasa hani kadın bak bir baktığında heybeti alıyorsa okeydir.
Ya baktığında mantıken o zaman tişört oluyor veya işte üst giyim.
Evet evet.
Yine her
Ya
İşte ya da ya da
dediğimize geliyorsun.
işte şeyler diyebiliriz.
hani benim bak göğüs kasım var. Hani bak açıyorum ha.
Ha o olabilir.
Bak hani karnım marnım da var.
Bak hani. Aynen.
Hani orası yani.
Hani kangal köpeği gibiyim, vurdum yıkarım gibi. Göğüs var yani.
Tamam kadın erkek ilişkileri şimdilik bu kadar yeter gibi ya.
Evet bu kadar.
Bence de şu an çok bizim haddimize de değil çok konuştuk ama.
Bayağı bir saatte konuşmuşuz yani. Aynen biz hiç yargılayıcı veya
Bu
Bak ben sana bir söyleyeyim mi?
karar verici de
arada evet gerçekten
Yardımcı amına koymuşuz ya.
karar verici de değiliz.
Yani bütün bütün şey yapmışız.
Ama baktınız olmadı yorumlara yazın. Daha iyisi varsa gelin yapın. <laughs> Açın görelim.
dilimiz döndüğünce.
O ee, yani götümüz gördüğünce.
Gözümüz gördüğünce.
Aynen yani dilimiz döndüğünce, gözümüz gördüğünce
Götümüz gördüğünce ben kabul etmiyorum.
ya da gö <laughs> ya da götü gördükçe biz yorumladık. Daha iyisi varsa yorumlara yazarsınız yani.
Aynen öyle.
O zaman görüşmek üzere.